Buna da özellik düşmüş. Bir de anlamadığım bazı elemanlar var. Robux'lu karakter yapıyorlar ama VIP server falan filan almıyorlar. Başkalarının VIP serverini oynuyorlar. Neyse. Bunu da söyleyeyim dedim öylesine. Bunlara particle düşmüş görmüş olduğunuz gibi. Ya şimdi değerli pet falan filan gelirse. O şu lan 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 yanlış şeyi sildim, videoda göstereceğim şey. Neyse. Neyse bu ikisi kalsın. Bunlardan zaten görüyorsunuz canlı yayında. Bu arada arkada değerli bir pet kaçırmam umarım. Kaçırmadık değil mi değerli pet? <laughs> Tekrar şunu söyleyeyim. Dediğim gibi VIP server kendiniz olursa böyle çalınma derdi yok. Baseniz orada açık kalsın, sorun yok. Normal birisi ya da hileli birisi gelip petinizi çalamaz. Aha, bu yeni mi gelmiş? Sanki bu yoktu gibi. Evet. Bunu alalım. Hadi Lucky Block'lar nerede? Hadi. Admin o kadar gösterdin. Lucky Block'lar ortada yok. Görmüş olduğun gibi buna da iki tane özellik düşmüş. Bunu da alalım. Dediğim gibi bunlar bir işe yaramıyor. Sadece para kasmak için yarıyor. İndekslik bir olayları yok. Neyse. Sizleri silelim. Basede yer açılması lazım. 2x lock ekledi serverlere.
Görmüş olduğunuz gibi. Aa, buraya şey de eklemiş. Görmüş olduğunuz gibi Lucky Blocks 13 gün 22 saat sonra gidecekmiş. Robux'ta da alabiliyormuşuz. Görmüş olduğunuz gibi ekler bu şekilde. Bunu da alalım. Hadi değerli petler, seni bekliyorum. Vay! Sonunda burayı şey eklemişler be. Sürekli buradan satın alıp sonra bu serverde takılıyorduk yani. Sonra yeni servere geçince tekrar almak zorunda kalıyorduk. Artık öyle bir olay yok. Otobay olayı gelmiş. Otomatik bir şekilde gelecek. Hadi şuna bir özellik düş. Hadi. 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 Hadi bir efekt. Hadi. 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 Pet boşa gitmesin. Hadi. Hadi ama. Efekt istiyorum. Alo. Server. Admin. Admin. Neyse aldım. Pet gidecekti. Lucky Block'lar normal gelmiyor mu ya? Lan yengeç bak bana vurup durma. Vallahi var ya. Bir şey de yapamıyorum sana. <laughs> Şunu alalım. Aa, bu normal sandım da normal değilmiş. Bunda da efekt özellik falan filan varmış. Petlerin tiplerine bakın görmüş olduğunuz gibi. Yengeç efekti düştüğü için yengeç kolları var. <laughs> Şundan bir tane aynısından almıştım. Bunu sile. Aa, bunda fazladan özellik var. Bu dursun. Bunu silelim. 4x server lag'ı eklediler. Ulan yengeç vurup durma bak, şaplığa vuracağım şimdi. Vuramıyorum da ama. Tung tung olayı olduğu için bazı karakterlerin gözleri gözüküyorsa kırmızı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Server şeyi maxlandı lag'ı.
Oğlum o kadar VIP serverde geldik be. Hiç değerli pet gelmedi. Lan VIP serverde olmasak şimdi niye gelirdi şuradan 2-3 tane secret? Bir ringat falan filan. Alo admin. Hadi secretler nerede? Ringatlara bile razıyım. Burada hala yazı yazıyor. Hadi. Ulan yengeç. Yani yengeçler gitti, tuktuklar vuruyor. Ulan. Biz bunlara vuramıyoruz. <laughs> Bu portallardan geliyorlar. Ama biz oralara gidemiyoruz. Yani onların yerlerine. Buna serverde o kadar efekt özellik var. Bir güzel notlar, yani petler falan filan gelmedi bir. Ekran gene karaldı. Bu üçüncü kararış herhalde. Alo, pet gelmiyor. Alo. Alo. Bir gele gele bir tane Turbo 3000 geldi. Ona da efekt düşmedi şansıma. Hadi bakalım yengeç dansı. Ben de böyle yapayım. <laughs> Bu sefer de diamondlar mı geliyor? Yok, karışık geliyormuş. Tamam. Bu sefer tuk tukla yengeçler aynı anda geldiler. Görmüş olduğunuz gibi. Daha neye 2 dakika be? Hadi be. Hadi değerli bir şeyler ver. Hadi hadi. Hadi hadi bekliyorum hadi. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Bunu almayacağım zaten bende vardı. İndeks olarak. Vay, değeri bayağı bir artmış. <laughs> Şunları tiplere bak. Sana niye düşmediler? Ama buna taka düşmüş. Bunu alalım.
Alo, bu Lucky Block'lar gelecek diyordun admin, hala gelmedi. Secret gelmedi. Brainrot'lar gelmedi. Ne zaman gelecek? Bir dakika sonra gelecek herhalde. Bekleyelim bakalım. Bakın bakın gene dans ediyoruz. <laughs> Aleyküm selam Talha. Buğra merhaba. Değerli pet kaçırmadım değil mi? Bir more Giraffe Rave. Evet. Yine ekranımız karardı. Dördüncü kararış bu herhalde. Hadi, hadi artık. Brainrot got coming. Tamam, bekliyorum hadi. Ya gele gele bu mu geldi ya? Neyse. Yengeç. Ya da tung-tuklar, şunun kafasına bir tane vurun. Özellikli olsun bari. Alo. Lan daha SDS'ye kadar gelin de vurun şunu hadi. Bak gidiyor gidiyor. Lucky Block spam net. Nereye spam oldu? Hadi ama. Aa, buradaki su gidip geliyormuş. Vay. Neyse aldım ya, düşmedi özellik. Bak bası öyle açık duruyor. Çünkü VIP server dediğim gibi sadece bende olduğu için linki, ondan dolayı. Bir de VIP serverin de var link. Yani sahibinde var. Yani iki kişi de var link. Lan yengeç. Vurup durma. Şeyler nereye gitti ya bu Lucky Block'lar? Oğlum dur. Etrafa bir bakalım. Bir yere spamladı bu da. Nereye spamladı acaba? Alo, Lucky Block'lar nerede?
Ya nerede bu Lucky Block'lar ya? Nereden geleceğini bilmediğimiz için. Normalde ortadan gelmesi lazım ama gelmedi hala. Vay, Ali Ak'tan 2 geldi. Eyvallah. Bura link şu anlık bende var ya. VIP server linki. Değerli bir pet var bende. Ondan dolayı linki atamam ya. Şunlar gitmesin diye. Ekran gene karardı. <laughs> Şunun tipe bak. Yeni bir pet bu da, görmüş olduğunuz gibi tipi bu şekilde. Nasıl? Birbirimize benziyor muyuz? <laughs> Neyse aldım. Ben bu Lucky Block'ları hala görmedim. Secret spamlanmadı, görmedim. Brainrot God spamlandı bir tane. Onu aldım. Coco Fanto yukarıda bir yerde duruyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Buna da iki tane özellik düştü. Görmüş olduğun gibi bu da bu şekilde. Bu Lucky Block'ları nereye spamladın atmış sen? Şurada da yazmış ama nereye spamlandı acaba bu Lucky Block'lar? Acaba direkt basenin içine mi spamlanıyor? Serverde sadece ben olduğum için. Yo, gelmemiş buraya. Ya sürekli dans et. Yengeç ne yapıyorsun oğlum? Tuzak mı kurdun bana ya? <laughs> Allah Allah.
Ben bu Lucky Block'ları hala göremedim. Nerede acaba ya? Of. Canlı yayında gösterseydik iyiydi ya. Videoda da açardım. Ama Lucky Block'ları görmüyorum. Nerede acaba? Görmüş olduğunuz gibi Cihat'ta yazmış. Dediğim gibi spamlanmış bir yere dedi de. Nerede? Bu arada bu VIP serveri Alaktar 2 bu oyuna girmiyor. Çünkü buradaki hız tool'u ve zıplama tool'uyla aynı anda kullanınca bunu hile sanmışlar. Bundan dolayı hem Roblox hem Steal A Brainrot banlamış mı ne etmiş herhalde. Sonradan geri açılmış zaten. Süreli. Bunu da söyleyeyim dedim öylesine. Hayır, niye öyle bir şey yaptılar ki? Nasıl hile algıladılar? Hadi hile algıladınız. Pet met vesaire çalardı. Brainrot yani pet. <laughs> Yani hile değil neyse. Görmüş olduğunuz gibi 12. Rabbit'in eşyaları bu şekilde. Bunu göstermeyi unuttum. Şimdi gösteriyorum yayında. Lucky bloklar gelmedi. Admin. Şunu özellik düşerse bunu da alacağım. Videoda göstermek için. Düşmeyecek gibi. İyi o zaman güle güle. Ne yapalım? Bitti mi? Hiç Lucky blokları göremedim ya. Of. Bir tane gele gele şu efektli petlerden Brainrotlar yani petlerden geldi. Brainrot olarak da şu Confato geldi. Confato diyorum işte, Jojo Fanto. Başka da bir şey yok. Yeni bir iki tane Brainrot geldi. Tamam, o kadar. Bu da yok, bu başka. Eski bu. Bir an öbür yeniden sandım.
Hiç. Secret falan filan gelmedi. Başka bir VIP serverde ya da normal serverde olsam kesin giderdi. Aha. Odin din dun geldi. Şuna bir özellik düşsün de alayım. Hadi. Hadi. Hadi düşsün de alayım. Hadi. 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 Hadi ama ya. Hadi ya. Son anda düşer mi? Yol bitiyor çünkü. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Gidiyor be. Aldım. Yapacak bir şey yok. Düşmedi. Lan bu nasıl zıplıyor böyle? Ha, bu da yeni petlerden. Görmüş olduğun gibi onun da tipi bu şekilde. Golden halini yakaladım. Buna da özellik düşmüş. Bunu da alalım. Videoda gösteririm dediğim gibi. Hiç secret mekret vermedim bu sefer. Admin bu sefer pinti mi oldu? Ne oldu ya? Aa, ayıp. Bak normalde kendimize ait VIP serveri olmasa ya normal serverde olsam ya başka birinin VIP serverinde olsam şimdi secret'ı patlattıydın şuraya. Bir vere vere birinin kat verdin. Onda da Jojo Fanto geldi. Hiç. Bu kadar mı? Eyvallah 01 Roblox. <laughs> Tamam Ali. Başka oyunlarda gelirsin artık. Abi ben Brainrot God ve Mythic halini görmüş ama parası bitmiş. Birini alamamış. Yapacak bir şey yok be Hüseyin. Abi Lucky'ni bana ama Mythic ile Ringot alamadım. Param bitti, ne olur cevap ver. Kahraman eyvallah.
Talat aleykümselam. Boş ver yaşı ya. <laughs> Bu arada bir şey kaçırmamışızdır herhalde. Arkada cevap yazıyordum. Bu da önceki gelen mistiklerden birisi. Bakalım özellik falan düşecek mi tepesine? Düşer mi? Hiç sanmıyorum var ya. Bunu almama gerek yok ama işte öylesine alacağım. Önceki güncellemede gelen bir mitik bu. Düşmedi. Ulan alamadım. Envanter doluymuş. Neyse. Bu da eski güncellemede gelen şey. Pet. Başka da bir şey yok gibi. Gelmeyecek gibi herhalde. Bundan var mıydı bende? Bundan aldım ama golden mıydı? Bir bakalım. Dur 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 geliyorum. Bekle. Normali. Dur golden'ını alalım. Gitme, geliyorum. Hop aldım. Videoda göstereceğim. Bir de indeks için aldım. Bu eski şey. Başka da bir şey. Şunları bekleyelim 20 saniye, bakalım ne gelecek. Ali TC yayını olmaz be. <laughs> Neyse. Bunu zaten aldım. Aha. Yeni mitik. Dur geliyorum. Dur geliyorum. Bekle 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 bekle. Sanki alanında boş yer yoktu gibi. Ha, varmış. Geldim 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 geldim. Hop. Lan nasıl? Şurada boşluk gördüm gibi. Tuk seni sileceğim. Tuk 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 seni sildim. Yapacak bir şey yok. Gel sen.
Başka da bir şey yok. Bunun başlamasına da 25 dakika var. İsmail 01 mi çağırdı seni? <laughs> Vay vay vay. Niye kahraman? Niye diyor. <laughs> Neyse ya, canlı yayınımız bu kadardı.